Bu anlatım kalbi ağırlaşmış, yolu daralmış, nefesi yorulmuş her insan için yazıldı. Çünkü insan bazen kendine bile yük olur. Bazen dünya küçülür, gökyüzü uzaklaşır, umut kelimesi anlamını kaybeder. Ama şunu bil: hiçbir kalp Allah'tan habersiz kırılmaz. Hiçbir gözyaşı onun katında sahipsiz değildir. Hiçbir gece sabahı doğurmadan bırakılmaz. Hayat dediğimiz bu yolculuk, insanın kendine ait sandığı ama gerçekte sadece taşıdığı bir emanettir. Can sana ait değildir. Nefes senin mülkün değildir. Kalbin atışı bile sana ait değildir. Hepsi Allah'ın emanetidir ve emanet kutsaldır. İnsan, yaratıldığı günden beri bir imtihanın içindedir. Sevinçle sınanır, kederle sınanır, bollukla sınanır, yoklukla sınanır. Ama hiçbir imtihan insanın değerini düşürmez. Çünkü değeri veren imtihan değil, yaratandır. Rabbimiz Kur'an'da buyurur: biz insanı en güzel şekilde yarattık. Bu ayet, her insanın alnına yazılmış bir şereftir. Sen bu ayetin muhatabısın. Sen bu ilahi hitabın içindesin. Bu yüzden senin varlığın bir hata değildir. Senin yaşaman bir yük değildir. Senin nefesin boşa değildir. İnsan bazen yorulur. Yorulmak zayıflık değildir. Ağlamak yenilgi değildir. Umutsuzluğa kapılmak günah değildir. Ama umutsuzlukta kalmak, şeytanın kurduğu bir tuzaktır. Çünkü umutsuzluk Allah'ı unutmanın başladığı yerdir. Şeytan insana önce karanlığı gösterir, sonra çıkışın olmadığını fısıldar. Oysa her karanlığın bir sabahı vardır. Her gecenin bir fecri vardır. Ve hiçbir kul Allah'ın rahmetinden daha büyük bir karanlıkta değildir. Kur'an bize şunu öğretir: Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Bu ayet, insanın ruhuna yazılmış bir diriliş çağrısıdır. Bu ayet, en ağır gecede bile kalbin sığınabileceği en sağlam kapıdır. Çünkü Allah'ınrahmeti, insanın düştüğü yerden daha aşağıda değildir. Rahmet her zaman kulun üzerindedir. Kul bazen başını eğdiğinde onu göremez ama rahmet oradadır. Hayatın değeri, insanın ona verdiği değerle ölçülmez. Hayatın değeri, onu verenin verdiği değerle ölçülür.
Allah hayatı yarattıysa onu kutsal kıldı. Allah canı verdiyse ona dokunulmazlık verdi. İşte bu yüzden intihar sadece bir ölüm değildir. İntihar, emanete el uzatmaktır. İntihar, ilahi takdire isyandır. İntihar, şeytanın insana son hamlesidir. Ama bu anlatım bir yargılama değil, bu anlatım bir çağrıdır. Bu anlatım yıkılmış kalplerin arasından yükselen bir merhamet sesidir. Çünkü Allah, kulunu yargılamak için değil, yaşatmak için çağırır. Kurtarmak için çağırır, ayağa kaldırmak için çağırır. İnsan bazen artık bitti der. Oysa Allah daha yeni başlıyor der. İnsan ben tükendim der. Allah ben yeterim der. İnsan kimse beni anlamıyor der. Allah ben seni senden iyi biliyorum der. Bu yüzden bu yolculukta şunu bil. Yalnız değilsin. Sahipsiz değilsin. Terk edilmiş değilsin. Ve asla umutsuzluğa mahkum değilsin. İnsan hayatın yükünü tek başına taşımak zorunda değildir. Çünkü Allah hiçbir kula gücünün yetmeyeceği bir yük vermez. Bu, Kur'an'ın apaçık bir vaadidir. Ama insan bazen yükü kendi omuzlarında büyütür. Büyüyen yük kalbi ezer. Ezilen kalp nefesi daraltır. Daralan nefes umudu küçültür. İşte tam o noktada şeytan fısıldar. Artık çıkış yok. Oysa bu bir yalandır. Çünkü Allah'ın kapısı hiçbir zaman kapanmaz. Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyurur. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Bu ayet, insanın sırtına konmuş dağları kaldıracak güçtedir. Çünkü tevekkül, kulun elini Allah'ın eline bırakmasıdır. Ve Allah'ın tuttuğu bir el asla düşmez. İntihar meselesi işte burada başlar. İnsan acıyı büyütür, çözümü küçültür. Oysa Allah acıdan daha büyüktür. Çözümden daha yakındır. Kul Allah'ı unutursa dünya ona mezar gibi gelir. Ama Allah'ı hatırlarsa mezar bile ona kapı olur. İslam'da hayat kutsaldır. Çünkü hayat Allah'ın mülküdür. İnsan kendi bedeninin sahibi değildir. Kalbinin sahibi değildir. Ruhunun sahibi değildir. İnsan sadece emanetçidir. Emanet sahibine teslim edilmek üzere korunur. Ona zarar verilmez. Ona ihanet edilmez. İntihar bu emanet düzenini bozmaktır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kim kendini bir şeyle öldürürse, ahirette de onunla azap görür. Bu hadis, insanı korkutmak için değil, uyandırmak için söylenmiştir. Çünkü Allah kulunu korkutarak değil, koruyarak yaşatmak ister. Ama bu sözler, umudu öldürmek için değildir. Aksine, umudu diri tutmak içindir. Çünkü Allah, kulunun yaşamasını ister, tövbesini ister, dönmesini ister, yeniden ayağa kalkmasını ister. Allah, yıkılan kalbi sever. Çünkü yıkılan kalp, ona en yakın olan kalptir. Bir insan günah işler, hata yapar, düşer, kalkar. Ama intihar düşmeye bile izin vermeden yürüyüşü bitirmektir. Oysa Allah, kulunun yoluna devam etmesini ister. Yorulsa da yürümesini ister. Ağlasa da yürümesini ister. Çünkü her adım, kulun Allah'a yaklaştığı bir adımdır. İnsan bazen geçmişine bakar ve utanır. Bazen geleceğine bakar ve korkar. Ama Allah insana sadece şimdiyi verir. Çünkü şimdi tövbenin vaktidir. Şimdi dirilişin anıdır. Şimdi yeniden başlamanın kapısıdır. Bir insan ben bittim dediğinde Allah ona ben varım der. Bu iki cümle arasında bütün hayat değişir. İnsan bazen sorar, bu kadar acı niye var? Çünkü dünya bir cennet değil, bir imtihandır. Cennet sabrın karşılığıdır. Dünya ise sabrın sahnesidir. Her kalp bir sahnede, her göz bir imtihanda, her ruh bir yolculuktadır. Kimisi yoksullukla sınanır, kimisi yalnızlıkla, kimisi hastalıkla, kimisi sevdiklerinin kaybıyla. Ama herkes sınanır. Kimse bu dünyaya sınavsız gönderilmez. İnsan acıya dayanamayacağını sandığı anlarda bile dayanır. Çünkü Allah, kalbe tahmin ettiğinden daha fazla güç koymuştur. İnsan kendini zayıf zanneder ama Allah onu güçlü yaratmıştır. Gücünü bilmediği için yenildiğini sanır. Oysa henüz savaşmamıştır. Şeytan, insanı öldürerek kazanmak ister. Allah ise insanı yaşatarak kurtarmak ister.
Bu yüzden intihar şeytanın son zafer denemesidir. Ama her deneme başarısız olmaya mahkumdur. Çünkü Allah kulunu şeytana teslim etmez. İnsan bazen ben artık dayanamıyorum der. Ama bu söz bitişin değil dönüşün eşiğidir. Çünkü insan en çok yorulduğu anda Allah'a en yakındır. Gözyaşıyla edilen dua en güçlü duadır. Kırık kalbin feryadı en yüksek sestir. Kur'an'da anlatılan bütün peygamberlerin ortak noktası şudur. Hepsi yoruldu. Hepsi ağladı. Hepsi incindi. Hepsi yalnız kaldı. Ama hiçbiri vazgeçmedi. Çünkü vazgeçmek Allah'tan ümidini kesmektir. Ve bu şeytanın istediği tek şeydir. Hazreti Yakup yıllarca ağladı. Hazreti Yusuf kuyuya atıldı. Hazreti Eyüp hastalıkla sınandı. Hazreti Yunus karanlıkların içinde kaldı. Ama hiçbirinin hikayesi karanlıkta bitmedi. Çünkü Allah'ın hikayeleri karanlıkta bitmez. İnsan da kendi hikayesini karanlıkta bitirmemelidir. Çünkü Allah kulunun hikayesini tamamlamadan onu bırakmaz. Bırakmaz. Çünkü o merhametlilerin en merhametlisidir. Bir insan intiharı düşündüğünde aslında ölümü değil acının bitmesini ister. Ama acı ölümle değil, sabırla, duayla, umutla biter. Çünkü ölüm çözüm değildir. Ölüm kapıyı çarpmaktır. Oysa Allah kapıyı çalmamızı ister. Her sabah güneş doğuyorsa Allah hala umut dağıtıyordur. Her kalp atıyorsa Allah hala kulundan vazgeçmemiştir. Her nefes alıyorsan Allah hala seninle konuşuyordur. İnsan bazen şunu sorar. Bu kadar acı varken yaşamanın anlamı ne? Cevap şudur. Acı insanın kalbini Allah'a doğru çeviren pusuladır. Acı insanı küçültmez, acı insanı derinleştirir. Acı insanı tüketmez, acı insanı arındırır. Çünkü dünya rahat yeri değil, hazırlık yeridir. Dünya kalıcı mutluluk mekanı değil, ebedi mutluluğun kapısıdır. Bir insan yaşadığı her şeye rağmen ayakta kalıyorsa, bu onun güçlü olduğu için değil, Allah'ın onu taşıdığı içindir. İnsan düştüğünde Allah onu kaldırır. İnsan yorulduğunda Allah ona omuz olur. İnsan karardığında Allah ona ışık olur.
İşte bu yüzden hiçbir kul Allah'ın yanında yalnız değildir. İntihar insanın kendi hikayesini yarım bırakmasıdır. Oysa Allah hiçbir hikayeyi yarım yazmaz. Sen daha görmediğin nice sabahlara, tanımadığın nice mutluluklara, yaşamadığın nice huzurlara gebesin. Sen bugün yorgunsun ama yarın Allah'ın sana hazırladığı sürprizleri bilmiyorsun. Bazen bir tek cümle hayatı değiştirir. Bazen bir tek dua kaderi çevirir. Bazen bir tek sabır bir ömrü kurtarır. Allah kuluna dayan derken yalnızca bekle demiyor. Ben buradayım diyor. Ben seni görüyorum diyor. Ben senin yükünü biliyorum diyor. Ben seni asla bırakmam diyor. İnsan bu dünyada kırılır çünkü kalp kırılmak için vardır. Ama kalp kırıldığında içine Allah'ın nuru dolar. Ve o nur insanı yeniden ayağa kaldırır. Hayat bazen çok ağır gelir. Ama bil ki sen bu hayata ağır gelmezsin. Sen bu dünyaya yük değilsin. Sen Allah'ın sanatısın. Sen Allah'ın eserisin. Sen Allah'ın değer verdiği bir kulsun. Ve unutma, Allah yaşattığı hiçbir kuldan vazgeçmez. Allah ağlayan hiçbir kalbi sahipsiz bırakmaz. Allah karanlıkta kalan hiçbir ruhu yalnız bırakmaz. Bugün ne yaşarsan yaşa, yarın Allah'ın sana ne hazırladığını bilmiyorsun. Ama şunu biliyoruz, Allah kuluna kötülük hazırlamaz. Allah kulunu yarı yolda bırakmaz. Allah kulunun hikayetini umutla bitirir. Şimdi başını kaldır. Derin bir nefes al ve şunu kalbine yaz. Ben Allah'ın kuluyum. Ben yalnız değilim. Ben vazgeçmeyeceğim. Eğer bu anlatım kalbine bir nebze olsun dokunduysa, bu Allah'ın sana bir mesajıdır. Hayatını kıymetli bil, kalbini koru ve unutma. Allah seninle. Her zaman.